Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda CoinList üzerinden ön satışı gerçekleşmiş olan Centrifuge Coin hakkında detaylıca konuşuyor olacağız ve ileri süreçte fiyatı ne olabilir, tutmak mantıklı mı? Bunun cevabını beraber veriyor olacağız. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle Centrifuge nedir? Ne yapar? Kullanılmamış multitrilyon dolarlık gerçek dünya varlıkları şimdi DeFi'yi gerçek dünyaya bağlayan ilk protokol olan Centrifuge aracılığıyla merkezi olmayan finansa giriyor. İşletmeler bugün DeFi'nin yani merkeziyetsiz finansın sunduğu likiditeye erişmek için Centrifuge'u kullanıyor. Yatırımcılar ise e, çekici ve istikrarlı bir getiri için varlıkları finanse ediyor. Bizzat e, havuzlara likidite ekliyorlar diyebiliriz. Üç önemli başlık altında inceleyeceğiz. Centrifuge'deki toplam kilitli değer her ay ikiye katlanıyor. Centrifuge, Tinlake üzerinden, Tinlake'de bir DApp, toplam kilitli değer büyümesinde yeni bir sürece girdi. Bununla beraber gerçek dünya varlığı, faturalar, gayrimenkuller, telif hakları ve diğer varlıklar gibi gerçek dünya varlıkları tokenleştirildikten sonra DeFi'ye trilyonlarca yeni varlık getirme potansiyeline sahiptir. Centrifuge, gerçek dünya varlıklarını Centrifuge zincirinde N F T'lere dönüştürerek tokenleştirir. Gerçek dünya varlıkları pazarında toplam kilitli değer, Centrifuge'da finansman için kullanılan aktif gerçek dünya varlık değerini ölçer. Tabii bunları Tinlake DApp sayesinde yapıyor. Zaten birazdan Tinlake'ten de bahsediyor olacağız. İkinci başlığımız Polkadot'ta temel atma. Centrifuge, Polkadot ekosisteminde en yüksek toplam kilitli değere sahiptir. Şimdi toplam kilitli değer diyorum ama kafanız karışmasın. Örneğin ben, e, bir milyon dolar gidip stake edersem bu toplam kilitli değere girer. Böyle bir mantık yürütebilirsiniz. Ve Polkadot'ta parachain'i ilk başlatanlardan biri olacaktır. Centrifuge zinciri hız ve düşük ücretler için Polkadot üzerine kurulurken finansmanı DApp üzerinden yapıyor. Örneğin Tinlake Ethereum'daki büyük likiditeye erişmek için inşa edildi. Tinlake'in yerel token'ı Centrifuge'un Ethereum'a kendiliğinden köprüsü vardır. Tabi bu sayede devasa finans pazarına açılabiliyor. Ayrıca DeFi sektör liderleriyle entegre. Centrifuge, MakerDAO'nun D A I'sini desteklemek için ilk gerçek dünya varlıklarını getiriyor ve Aave'deki ilk gerçek dünya varlık piyasası üzerinde çalışıyor.
Zaten merkeziyetsiz finans denilince çoğumuzun aklına MakerDAO ve Aave geliyor. Diğer DeFi protokollerine doğrudan entegrasyon ve Centrifuge kullanıcıların anında likidite elde etmelerini sağlar. Ayrıca korelasyonsuz teminatlar ekleyerek DeFi protokollerini istikrarsızlaştırıcı olaylara karşı daha da güvenli hale getirir. Az önce de bahsettiğim gibi Aave ve MakerDAO gibi isimleri, merkeziyetsiz finans alanında popüler isimleri Centrifuge gibi bir projede duymak bizler için sağlam bir geleceğin beklediğinin teminatı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. C F G ağın yerel token'ıdır. Stake yapmak, işlem ücretlerini ödemek ve yönetime katılmak için kullanılır. Centrifuge zincir güvenliğini sağlar ve Tinlake'deki likidite sağlayıcılarını ödüllendirir. Tabii siz de Tinlake'e girerek likidite sağlayabilirsiniz. Herhangi bir zorluk da yok. MetaMask'inizi bağlamanız yeterli. Centrifuge arz olarak şu anda dört yüz yirmi beş milyon ve yönetime bağlı olarak da yılda yüzde üç oranında büyüyecekmiş. Centrifuge işlem ücretleri token arzının uzun vadede istikrarlı hale gelmesi için yönetim tarafından belirlenen bir oranda yakılacaktır. Yani her işlem ücreti yakılacak. E, W Centrifuge, Centrifuge'un Ethereum'a köprülenen versiyonudur ve ChainSafe ile birlikte oluşturulan Ethereum C F G zincir köprüsü kullanılarak bir E R C yirmi token olarak kullanabiliyoruz. Tabi bildiğiniz üzere CoinList, e, W C F G ve C F G olarak bize seçenek de sunmuştu. Oradan da hatırlayabilirsiniz. Token dağıtımı peki nasıldı? dört yüz yirmi beş milyon Centrifuge mevcut dağılımı ve bunların kilitlenmeleri dahil olan her gruptan ağ oluşturmaya ve büyütmeye yönelik uzun vadeli taahhütleri yansıtmaktadır. En büyük paylar ekosistem ve topluluktaki katılımcılar için ayrılmıştır. Ayrıca arzı her yıl yüzde üç Proof of Stake blok ödülleri, Polkadot kilit ödülleri ve likidite ödülleri olarak verilmek üzere artırılacak, artacak fakat yanan işlem ücretleri zamanla Centrifuge'un total arzını stabilleştirecek, yani yükselen arz bizler için sorun teşkil etmeyecek. Evet arkadaşlar, geldik Tinlake'e. Peki Tinlake ne? O kadar Tinlake diyoruz. Tinlake, Centrifuge zinciri üzerinde, ağı üzerinde inşa edilen ilk DApps'tir.
Kullanıcıların merkeziyetsiz finansı kullanarak finansmana erişimlerini sağlayan varlığa dayalı bir kredi uygulamasıdır. Varlıklar daha sonra Tinlake aracılığıyla finanse edilen Centrifuge ağında N F T'lere dönüştürülür. Tinlake şu anda ondan fazla varlık türünü finanse ediyor ve on milyon doların üzerinde toplam kilitlenen değere sahip ve bu her ay artıyor. Gelelim işin teknoloji kısmına. Hızlıca teknoloji kısmının özetleyecek olursak. DeFi yatırımcıları, yani merkeziyetsiz finans yatırımcıları artık daha güvenli ve istikrarlı bir getiriye erişebilir. Polkadot ve Kusama'daki ilk parachain'lerden biri olarak piyasaya sürüldü. Centrifuge, kodda sabitlenmiş parametrelerle şeffaf yatırım fırsatları sunuyor. N F T'lerle gerçek dünyadaki varlıkları Centrifuge zincirine getiriyor. Zincir diyorum ama ağ da diyebilirsiniz. Centrifuge'un ağına getiriyor. Herkesin gerçek dünyadaki varlıkları finanse edebileceği açık bir platform. Ayrıca Polkadot üzerine inşa edilmişti ve daha yüksek likiditeye, finansmana sahip olmak için Ethereum'a da köprülendi. Evet arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde geçiyorum. Takıma bakacak olursak takımda herhangi bir sıkıntı yok. Dilerseniz kendi web sitesinden hakkında kısmında detaylıca profillerini inceleyebilirsiniz. Instagram, Twitter ve LinkedIn hesaplarını inceleyebilirsiniz. Ben daha önce incelediğim için herhangi bir inceleme yapmayacağım. O yüzden hızlıca geçiyorum. Peki benim fikrim ne? Bunca bilgiden sonra Centrifuge ileri süreçte ne olabilir derseniz, Centrifuge'un ileride muazzam şekilde değerlenmesini bekliyorum. Çünkü yaptığı iş aşırı kaliteli ve devasa bir iş. Ben Centrifuge'u biraz da Chiliz'e benzetiyorum. Hani Chiliz'de e, gerçek dünya varlıkları üzerinden bir finansmana sahipti. Gerçek dünyadaki takımların token'ını çıkartmıştı ve şu an kendisi fan token ekosisteminin lideri konumundaysa ben de şu an Centrifuge'a o açıdan bakıyorum ve Centrifuge'de toplam kilitlenen miktar artarsa bu da Centrifuge'un popülerleşmesini sağlar ve fiyatına oldukça olumlu bir şekilde yansır. Belirli bir fiyat verecek olursam ilk başta kısa vade beş dolar, ardından on dolar seviyelerini görebileceğimizi umuyorum. Çünkü teknoloji olarak yapılmayanı yapıyor.
Ve arkasında sizin de şu an gördüğünüz gibi sağlam partnerleri var. Bunca partnerin yanı sıra ayrıca Binance borsasının da bu coin'i kaçıracağını hiç sanmıyorum. Düşüşlerde portföyümüze eklenmesi gereken coinlerle ilgili bir sepet yaptığımda geçen videolarda o sepette de e, benzer olarak Mina'yı vermiştim. Mina'ya da devrim gözüyle bakıyordum. Mina da o fiyatın iki katına falan geldi. Aynı şeyi kısa vadede Centrifuge için de bekliyorum. Hala izlemeyen varsa o videoyu da izleyebilir. Centrifuge ile ilgili anlamadığınız veya aklınıza takılan bir nokta varsa yorumlarda buluşabiliriz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.